Süper Lig'in ikinci haftasında Gaziantep'le Beşiktaş Gaziantep Kalyon Stadyumu'nda karşılaşacak. Maç 21.45'te başlayacak ve maçı hakem Ümit Öztürk yönetecek. Gaziantepspor'un muhtemel 11'i şu şekilde: Günay, Ertuğrul, Dijolobadici, Ulaş, Olkowski, Mendilel, Jefferson, Recep, Furkan, Diçko ve Berwin 11 ile çıkması bekliyoruz Gaziantep'i. Beşiktaş'ın ilk 11'i ise şu şekilde bekleniliyor. Kalede Ersin, Rozier, Vida, Wellington, N'Sakala, Josef, Atiba, Salih, Ghezzal, N'Koudou ve Kenan 11 ile çıkması bekleniliyor Beşiktaş'ın. Beşiktaş'ta yeni transferler Alex Teixeira ile Masuaku'nun yedek başlaması bekleniliyor. Gaziantepspor'da bugün 6 tane eksik var. Oğuz Ceylan ve Enver Cenk Şahin karantina sürecindeler. Sakatlıkları devam eden Maxim, Kanabıyık, Arvin Vetra sakatlıklarından dolayı bugünkü maçta oynayamayacaklar ve geçen hafta Karagümrük maçında kırmızı kart gören Sagal da oynamayacak. Ligin ilk maçında Beşiktaş kendi evinde Çaykur Rizespor'u güzel oyundan sonra 3-0 yenmişti. Gaziantep ise deplasmanda Karagümrük'e 3-2 yenilmişti. Bugünkü Kalyon Stadı'ndaki Gaziantep-Beşiktaş maçı bakalım nasıl gerçekleşecek. Gaziantep 2019, 2020, 2020, 2021 yıllarında son iki sezon kendi sahasında Beşiktaş'ı 3-2 ve 3-1 yendi. Beşiktaş ise geçen sene kendi evinde 2-1 ve ondan önceki senede 2019-2020'de Gaziantep'i 3-0 yenmişti. Ligin ikinci haftasına dünkü maçla başlamıştı. Dünkü maçta Kayserispor'la Adana Demirspor 1-1 berabere kaldı ve bugün diğer maçlarda devam edecek. Beşiktaş bugün kendi sahasındaki galibiyetten sonra ikinci haftada bakalım Gaziantep karşısında ne yapacak? Merakla bekliyoruz. Yeni transferler Alex Teixeira ile Masuaku'nun yedek olması bekleniyor. Sergen Yalçın son 20 dakika ikisini de oyuna sokacak diye görüntüler var, bilgiler var. Bakalım nasıl olacak? Beşiktaş bakalım ikinci haftada Gaziantep ile karşılaşacak ve Gaziantep karşısındaki yapacak olduğu mücadele merakla bekleniliyor. Ve Gaziantepspor'un hocası Erol Bulut Beşiktaş'la ilgili önlemlerini aldıklarını ve Beşiktaş'a karşı nasıl oynanması gerektiğini biliyoruz dedi ve Bir hafta boyunca Beşiktaş'ın eksik yönlerine çalıştık dedi Erol Bulut. Bakalım Erol Bulut Gaziantepspor'un başında galibiyetle tanışabilecek mi? Geçen hafta Karagümrük karşısında ligin ilk maçında 3-2 yenilmişti ve Erol Bulut Gaziantepspor'la sezona iyi başlayamadı ama bugün kendi sahasında oynuyor ve kendi sahasında kendi seyircisi önünde avantajlı bir skorla galibiyetle ayrılmak istiyor ve ligi 3 puanla start almanın peşinde Erol Bulut ve ekibi. Bakalım Gaziantep'le Beşiktaş'ın bugünkü maçı zevkli geçecek. İki takım da iddialı. Beşiktaş'ta yeni transferlerin uyumu, takım adaptasyonu nasıl merakla bekleniliyor. Beşiktaş'ın kalesinde bugün Ersin, sağ kanatta Rozier, stoperler Vida Wellington ve sol kanatta N'Sakala, orta sahada Josef Atiba Salih bekleniliyor. Kanatlarda Ghezzal ve N'Koudou, forvette de Kenan'ın olması bekleniliyor. Beşiktaş'ın ilk 11'i bu şekilde tahmin ediliyor. Bakalım Sergen Yalçın bizim verdiğimiz kadro gibi mi çıkacak yoksa değişik sürpriz kadro çıkartacak mı? Merakla bekleniliyor. Bugünkü maçı hakem Ümit Öztürk yönetecek ve maç 21.45'te Kalyon Stadyumunda olacak. İki takıma da bol şans diliyoruz. Ligin ikinci haftasındaki çekişmeli bir maç bizi bekliyor. Beşiktaş ile Gaziantepspor mücadelesi. Gaziantepspor'un eksikleri olmasına rağmen bugünkü maçta Erol Bulut'un ekibi iddialı ve 3 puanla lige startın almanın peşindeler. Çünkü geçen hafta yenilmişti Gaziantep ve bu hafta kazanmanın peşinde. Ligin ikinci haftası bugünkü Gaziantep-Beşiktaş maçı 21.45'te Kalyon Stadyumunda. İki takıma da bol şans.